Hepinize merhaba. Bugün de bir gri yıkaması yapacağım. Sadece içinde iki adet renkli var. Onları da yapacak bir şey yok. Full tam gri yıkaması. Bir ölçek. Bir de yarım koymayı düşünüyorum. Çünkü bunlar birazcık daha ağırlı, ağır kirli. Sentetik altmış, hızlı program. Bir önce bitsin çamaşırlı derdi. Suyunu alsın. İlk dönüşte karşınızdayım. Evet, şimdi sıcasını da katalım. Evet, ısıtmaya geçsin. Tekrardan karşınızdayım. Evet, ısıtmaya geçti. Tekrardan geldim. Son dakikada içine iki adet de eşya girdi. Haberiniz olsun. Mavi bir donla. Mavi donla bir tane daha bir şey girmişti. Hatırlamıyorum bunu, unuttum. Hava bozdu. Yağmurlu günden hepinize merhaba. Umarım bir önce biter de. Çünkü bu hava gök gülecek gibi duruyor. Kapkara. İyi. Kalış bir hava.
İçinde ya beş kilo var ya dört kilo var. Onun civarı. Şey, köpük miktarı ideal benim için. Ben burada köpük görebiliyorum. Benim için çok şu an ideal. Sıcaklığı gördüğünü arıza atacak zaten o. Su miktarı da ideal. Böyle göstereyim. Su miktarı, köpük miktarı ideal. Benim için. Vallahi telefonu kaldırarak gösteriyorum bildiğin. Şey, sandalyeyi kaldırıyorum pardon. Telefon nereden çıktı? bir saat on bir dakikamız kaldı. Ve daha çok karardı. Iy. Rüzgar müzgar çıktı. Oh. Ne güzel. Evet, bir saat on. Bu bayağı ilerlesin. Ben tekrardan buralardayım. Evet, çok üzücü bir haberim var. Elektrikler gitti. Son dakikada makine böyle kaldı. Kusura bakmayın. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Evet, tekrardan geldim. on ikiye onda. Ka- kaç civarı gitmişler saat? Hiç fikrim var mı? Daha beş dakika olmamış. Daha beş dakika olmamış. En son saate baktığımda on ikiye on vardı. Şimdi saat on ikiye on dört var. Ben var diyorum, siz oradan anlarsınız. Böyle devam. Şaşırtıcı hava. Ne güzel bir saat şey, bir saat dört dakikası vardı. Bir saat on iki dakikaya yükseldi. İçinde ılık bir su var. Üzücü. Ne güzel bayağı bir inmişti ya.
Evet, bir saat dörde düşsün. bir saat dört dakika gelsin. Tekrardan buralardayım. Şimdilik görüşmek üzere. Evet, tekrardan geldim. Şu an altmış dereceye çok yakın olmuş. Ama bir koku var. Beni benden aldı. Artık çamaşırların içindeki su biraz bekledi ya, ılık suda. O bir anda ısı geldi. Koku yaptı. Bir çamaşırlarda bir koku var. Şey, nasıl bir çamaşır, böyle söyleyeyim. Bir yanık kokusu değil. Kir kokusu var çok feci. Şimdi makineden yanık kokusu sanmayın. Makineden bir, bir şey yok. Maşallah. Allah'ım nazarından saklasın. Turp gibi. Ama sadece bir ilk gelişimde bir çamaşırın kir kokusu çok feci geldi. Parfümle beraber. Bana da işte. <laughs> Evet, köpük miktarı ideal. Son dakikaya doğru ideal. Ya valla tam videoyu başlatacaktım. Elektrikler bir gitti. Son dakikada size zaten haber verdim. Çok üzücü bir durumda <laughs> karşılaştım bir anda. Ama kısa sürdü Allah'tan. Şu an hava şey, yağmur döktüğü gibi elektrikler gitti. Yağmur kesildi, elektrikler geldi. Böyle söyleyeyim size. Şu an son bir nokta sıfır sıfır kaldı. Şu an altmış derece. Bir dakikada altmış derece. Köpük miktarı ideal benim için şu an. Çok güzel görünüyor. Mesela bu kadar köpük olsa benim için ideal. Ama daha çok köpük olmazsa sıkıntı. Benim için. Ama bazı kişiler için bu köpükler olması bunlar için sıkıntı oluyor. Şu an sadece iki durulama yapacak bu makine. O yüzden çok az miktarda yıkama parfümü. Bu kadar su. Hemen kapaklarını açalım. Yeter. Gittim az bir şey de yere döktüm. Ne güzel.
Sıkıntı değil. Yıkama parfümüm hazır. Yine durulumun içine dökebilirim. Haberiniz olsun. Şimdi kutuyu bir yıkayayım da sıkıntı yapmasın. Ama bunun dönüşü çok güzel ya. <laughs> Muhteşem olur ya. Şimdi müsaadenizle ben bu yeri sileyim. Bu az daha ilerlesin, tekrardan buralardayım. Evet, köpükler bayağı bir yükseldi. Tam istediğim havamda. Tam kırk kırk sekiz dakikada yıkama parfümü az bir şey ekleyeceğim. Durulamada hep oradan gitsin, hepsini ekleyeceğim. Haberiniz olsun. Çift yıkama parfümü olacak. Şu iki durulama yaptığımda köpükler kalıyor içinde, sıkıntı oluyor. Aslında olmuyor da oluyor. Ve şu an ısıtıcıyı kapatmış bulunmaktayız. Şimdi çıt diye ses geldi. Ya da sadece durulamada mı eklesem, ne yapsam? Aynen, vazgeçtim. Durulamada ekleyeceğim sadece. Belki sublux yapar. Evet, soğutma suyunda görüşmek üzere. Evet, soğutma suyunda karşınızdayım. Hava yine gök gürlemeye başladı. Yağmur siliyor. Şantiye atmadığı üzere çok güzel olur. Şantiye atma değil, pardon. Elektrikler gitmesin diyor. Evet, suyunu boşaltsın. Sıkmada görüşmek üzere. Evet, sıkmaya girdik.
Devam ki. Evet, sıkmaya tekrardan başladık. O sıkma için kusuruma bakmayın. O nasıl bir sıkmadı ben de bilmiyorum. Çok ilginç bir sıkmaya <laughs> girdi. Beni benden aldı o sıkma anı. Evet, bir sublos görmek isteriz yani. Arada bir kafam esiyor, böyle yapmak içimden geliyor. İyi geliyor bazen bana da. Şu an on üç dakikalık videomuz olmuş. Güzel. Sıkıntı değil. Evet. Suyunu alsın. Dönüşte karşınızdayım. Evet, ilk durulama anı başlasın. Hemen yumuşatıcısını da ekleyelim. Bir dakika, biraz bekleyeceğim. Bakalım suyunu alacak mı? Almazsa ekleyeceğim. Alırsa e, bol suda durulanmış olur. Oh, mis gibi kokuyor. Şu an beklemediğim. Almaz da bu. Yıkama parfümümü de ekledim. Pardon, durulama parfümü. <laughs> Bu kadar su ekledim. Onu da ekliyorum. Tam tamına gitsin içine yumuşatıcı su. Tamamdır. Evet, suyunu boşalsın. Sıkmada görüşmek üzere. Evet, sıkmaya başladık. Bir yandan da yağmur çok güzel döktü.
Evet, son suyunu alsın. Ben son suyunu göstermeme gerek yok. Şimdilik hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bye.